Beni ne kadar sevdiğini söylemezsen öptürmem kendimi.
Yıldıza hasret ay ışığı gibi. Leyla'ya hasret Mecnun.
Hiç olmadı. İçinden geldiği gibi konuşmuyorsun. Hep aynı şeyleri söylüyorsun.
Vallahi çok seviyorum. Seni öyle seviyorum ki büyüyünce de yanında olmak istiyorum. Hatta ve hatta.
Hatta ne?
Ellerini tutmak, gözlerine bakmak. İstiyorum, istiyorum, hep seninle olmak. O ellerini tutmak, gözlerine bakmak. İstiyorum, istiyorum, hep hep seninle olmak. Güneşin doğuşu yüzün, denizin mavisi gözün. Öyle bağlıyım ki sana, sensizlik bende hüzün. Güneşin doğuşu yüzün, denizin mavisi gözün. Öyle bağlıyım ki sana, sensizlik bende hüzün. Ellerini tutmak, gözlerine bakmak. İstiyorum, istiyorum, hep seninle olmak. Bedenini sarmak, sıcağınla yanmak. İstiyorum, istiyorum, hep yanında kalmak. Bedenini sarmak, sıcağınla yatmak. İstiyorum, istiyorum, hep yanında kalmak. Güneşin doğuşu yüzün, denizin mavisi gözün. Öyle bağlıyım ki Sensizlik bende hüzün. Güneşin doğuşu yüzün, denizin mavisi gözün. Öyle bağlıyım ki sana, sensizlik bende hüzün. Ben demek, sen demek, sensizlikse ölmek. Bilmiyor ki, bilmiyor ki sensiz günler geçmek.